Ay. Aa. Ali Tuğkan ne yapıyorsun? Allah Allah Allah, şunu al. Yavrum merak etme. Sen ne yapıyorsun bilecek ki? Ali Tuğkan'cığım şimdi elimizi tertemiz yıkıyoruz aşkım.
Niye kendin?
Yıka Ali Tuğkan'cığım gel oğlum. Gel sen burada birazcık yıka seni şu pislikten kurtar. Gel şimdi fıs fıs yapacağız Ali Tuğkan'cığım.
Evet.
Bir daha yerdeki şeyleri yemiyoruz Ali Tuğkan'cığım. Gel. Aa onları iyi sürülmez Ali Tuğkan'cığım. At onları, at o şekerleri yemiyorsun. Ben e, Şerife'ye söyledim. Hayır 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 Ali Tuğkan. Bak yıka. Bak böyle böyle. Onları şey yapıyoruz. Güzelce de yıkıyoruz Ali Tuğkan'cığım. Sakın ellemiyorsun bir daha. Şunları da dokunma ya, dokunma. Alma onları. Şunu da şöyle bağlama sen çıkarı yersin. Bu böyle çöptedir. Tamam mı Ali Tuğkan'cığım? Sakın bir daha yere düşen şeyleri almıyoruz. Çünkü onlar mikrop. Ona da, ona da dokunacaksın sen bak.
Bunları da mı yemeyeyim?
Hayır. Hayır. Hayır Ali Tuğkan.
Tuğkan kudurma çocuğum.
Anne bu ne?
Neyse o işte.
Ya!
Ya sen ne yapacağım?
Yere düştü.
Bir şey olmaz. Ya ya.
Olmaz değil mi? Anne.
Olmaz olmaz ya. Sanki zehir var yerde oğlum.
Anne.
Ha.
Anne ben de yemek istiyorum.
Ha?
Ama sen ısırdın.
Ya. Ne olacak az mısın zehir var? Az sildim ye.
Anne yok.
Ya zehir var sanki bende çocuğum. Seni ben doğurdum ya. Sen benden çıktın.
<laughs> Ha, hayır istemiyorum.
Ağlama Tuğkan. Ağlama bir tane de düşürme.
İstemiyorum bile.
Allah ya. Güzel, sen ödevi yaptın mı?
Ee, yapma istemiyorum, yapmayacağım.
Tamam.
Yarın da okula gitmeyeceğim ki ben.
Vallahi döverim seni tabii.